Gözlüklü hastalığımızda.
Yapabiliyor.
Ortalama yaşam süresinin ilerlemesiyle birlikte ve günümüzde kanser vakalarında ciddi bir artış mevcut. Önceki on yıllara göre. Bunlar içerisinde de en önemlilerinden biri pankreas kanseri. Pankreas kanserinin son yıllarda görülme sıklığı artıyor ve maalesef şu an için ileri evre pankreas kanserlerinde çok etkili bir tedavi yok. Bu da bize erken tanının önemini ortaya çıkarıyor. Erken fark edilebilirse bu tümör tedavi seçenekleri oldukça fazla. Ameliyat açısından veya yeni geliştirilen antikemoterapotik ilaçlarla veya immünoterapilerle tedavide önemli yol alınabiliyor. Erken tanı için de hastalarda özellikle kişilerden beklediğimiz aile öyküsü olan, yeni başlangıçlı ani şeker hastalığı olan, kilo kaybı olan, açıklanamayan karın ağrısı olan hastalar bir iç hastalıkları veya gastroenteroloji polikliniklerine başvursunlar. Görüntülemede ise bu hastalar, bu tümörler erken evrede maalesef M R'da bile görüntülenemeyebiliyorlar. Endoskopik ultrason dediğimiz ve hastanemizde olan bir teknikle bu tümörleri kolaylıkça erken evrede henüz metastaz yapmadan, başka bir organa yayılmadan fark edebiliyoruz. Tespit ettiğimiz anda biyopsi alma seçeneğimiz de mevcut. Böylece hızlı bir şekilde tanı koyup erken evrede hastanın tedavisini başlatabiliyoruz. Endoskopik ultrason hastanemizde daha önceki yıllarda yoktu. Yeni yeni kullanılmaya başlandı. Şu an yaklaşık günlük dört beş tane endoskopik ultrason tetkiki hastanemizde yapabiliyoruz. İşlemlerimiz anestezi eşliğinde yapılabiliyor ve bu işlemin şu an yapıldığı tek yer bölgemizde bizim hastanemizde tek yapılan kamu hastanesi burası. Hastalarımız başvurduğunda eğer endoskopik ultrason, e, ihtiyacı varsa veya gerekiyorsa bunu kısa sürede anestezi eşliğinde yapabiliyoruz. Yıllık ortalama olarak burada, bin beş yüzün üzerinde hastaya endoskopik ultrason yapıyoruz ve son dönemlerde haftama, haftada ortalama iki üç hastaya pankreas kanseri teşhisi koyuyoruz. Bu yüksek bir oran ve gitgide de artıyor. Bu yüzden bu hastalık için farkındalık önemli. Çünkü geç tanı konulduğu takdirde çok fazla tedavi seçeneği olmuyor. Ee, bu yüzden de erken tanının önemine dikkat çekiyoruz. Söylediğim belirtileri olan hastaların en azından ilk başta bir iç hastalıkları polikliniğine, zaten orada genel tetkikleri yapıldıktan sonra alarm bir şey çıkarsa, bir belirti varsa hızla bize yönlendiriyor hastalar. Biz de gerekli tetkiklerden sonra endoskopik ultrason işlemlerini yaparak tanılarını koyuyoruz.